Ölüdeniz'de ve çevre bölgelerdeki turizm işletmecileri sezonun son hazırlıklarını yaparak misafirlerini bekliyor. Sezon öncesi gelen rezervasyonların oldukça yoğun olduğunu söyleyen Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatif Başkanı Muhammet Kökten, belediye ruhsatlı işletmelerin bakanlıktan turizm işletme belgesini almaları konusunda uyardı.
28 Temmuz a kadar tüm belediye ruhsatlı işletmelerimiz, otel işletmelerimiz bakanlık ruhsatına bağlanmak durumunda. Kanunen bu şekilde bir kanunumuz var. Bundan dolayı müracaatlarımızı yaptık. İlk belgeler geldi. 28 Temmuz a kadar bütün otelci arkadaşlarımızın bu belge için müracaat etmesi gerekiyor. Sonrasında 28 Temmuz dan sonra müracaat etmeyen otelci arkadaşlarımız ve elindeki mevcut belediye ruhsatları iptal edilecek ve ilk akabindeki bir ay içerisinde de işletmelerin kapanmayla ilgili bir maruzda kalabilir. Ondan dolayı kendilerine şimdiden herkesin müracaat etmesini tavsiye ediyorum. İnşallah kısa zamanda müracaat ederler ve sezon yükselmeden, sezonun hareketli bölümü yükselmeden müracaat ederlerse bu boşlukta, bu müsait zamanlarda ruhsatlarını alırlarsa onlar için iyi olurlar. Biz bu belgelerle ilgili hem Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası olarak hem de Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi olarak İlçe Turizm Müdürlüğümüze her türlü lojistik yardımda bulunuyoruz. Hiçbir otelci esnafımızın mağdur olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Her geçen gün biliyorsunuz şartlar değişiyor. Rusya ve Ukrayna krizi var biliyorsunuz, savaş var. Bundan dolayı yani böyle bir şey olmasa çok daha güzel bir sezon bekliyorduk ama şöyle baktığımız zaman İngiltere'den yoğun bir rezervasyon var. Yine iyi bir sezon, pandemiden ilk çıktığımız yaz sezonu olduğu için insanların da böyle bir yani artık insanlar sıkıldı. Bir sahile, bir tatile ihtiyacı var gibi gözüküyor. O yüzden rezervasyonlar yoğun gidiyor. Ben rezervasyonların olacağını düşünüyorum. Yani sezonun da iyi geçeceğini düşünüyorum. İnşallah hepimiz için güzel bir sezon olur, hayırlı bir sezon olur.